Uzun bir aradan sonra tekrardan Lalapaşa Meydanı'nda yayın hayatımıza başladık. Ramazan dolayısıyla beşte beş programına başlıyoruz. Yarışmacılarımıza beş tane soru soruyoruz. Bildikleri zaman onlara Ökkeş Usta'dan birbirinden güzel hediyeler veriyoruz. Yarışmacılarımıza başarılar dileriz. Hoşça kalın. Merhabalar, isminizi öğrenebilir miyim?
Yusuf.
Sizin?
Onur.
Onur. Şimdi beşte beş programındayız. Size beş tane soru soruyoruz.
Evet.
İlk sorumuz başlıyor.
Evet, hazırız.
Bize beş tane B harfiyle başlayan şehir söyle.
Bursa, Balıkesir, e, Bilecik.
Bilecik.
E, üç tane mi oldu?
Hmm, diğer şehir neredeydi ya? Üç tane oldu. İki tane daha olacak.
E, Bursa, Bursa.
Süremiz alıyor çabuk. Dedin.
Bursa söyledik.
Söyledin mi?
Bursa, Bilecik.
Bursa, Bursa, Bilecik, Balıkesir.
Diğer hangisini söyledin sen? Balıkesir.
Bir ipucu vereyim, Erzurum'un yanında da var bir tane.
Ne var ki?
Hı.
Erzurum yanında B'ne başlayan
Şehir var mı ya burada?
Bayburt, Bodrum.
Ha.
Bodrum şehir değil.
Ha, Bodrum şehri.
Ee,
Bayburt. Ee, diğeri neydi ismi ya? Zaten şehirdi.
son bir tane mi kaldı?
Bir hayvan ismi.
Ee,
Balık.
Hayvan ismiyle.
Balıkesir.
Etti beş, tamam.
Ha, balık.
İkinci soru.
Evet.
E harfiyle başlayan beş kadın ismi.
Esma. Ee, Elif.
E, ev. Ne var?
Esma, Elif. Ee, Esen isim mi? Esen. Değil mi?
E, sen de isim.
Ee, Esma. E, yok dedim değil mi?
Şey Esma söyledin. Esengül.
Esengül. Eli, Ela.
Sen Ela da var.
Doğru mu? Bit- bitti mi?
Etti kaç? Beş olmadı mı?
Beş mi?
Beş tam. İki tane, bir tane daha kaldı.
Tamam.
Ee,
Ee, Ecrin.
Tamam, beş. Etti üçüncü soru.
Evet.
Erzurum'un kaç kapısı var?
yedi. Yedi ama isimlerini bilmiyorum. Ama yedi diye
Yedi mi sekiz mi?
Sekiz.
yedi diye en son yedi ama sekiz de olabilir.
Sekiz. Ben sekiz. Ben sekiz bilirim.
En son yedi de sekiz.
Tamam, hadi sekizi kabul ediyoruz.
Şimdi ben
Dördüncü soru.
Evet.
Dördüncü sorumuz. Tuşlu olan beş tane cihaz.
Evet. Suçlu olan.
Tuşu olan beş tane cihaz.
Samsung, Samsung
Nokia otuz üç on
Cihaz diyorum, cihaz.
cihaz mesela telefon olarak.
telefon
Hayır, telefon değil, cihaz. Tuşu olan her şey.
cihaz klavye.
Nokia. Nokia klavye vardı.
Yok yok klavye bir dakika. Ee,
Tuş olan. Basma makinesi. Yazıcı makinesi.
hmm.
İki mi etti? Ee, başka ne makinesi var?
Sadece makine olarak düşünme, tuşu olan çalışan her şey.
Telefon işte.
Tamam, üç,
Telefon olmuyor. Telefon normalde olmaz da. <laughs>
Ee, hesap makinesi.
dört,
Ee, Bir de şey vardı, neydi?
Neydi ismi o, bir tane daha vardı en son bildiğim.
Çamaşır makinesi düğmeyle çalışır.
beş. Etti beş ve son sorumuz.
Evet.
Bu için karşıya geçeceğiz.
Evet geçelim tatlı yarış.
Şimdi şöyle bekle. Buradan, karşıdan burası Ökkeş Usta'ya toplamda kaç adımda gideriz?
Tahmin mi yürüteceğim? Ben adımlarıma bir tane ambulans git.
Gidemezsin.
Gidemez miyim?
Hayır. Beyinle düşün. Buradan buraya kaç adımda gidersin?
Tam iki dakikaya sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş,
Süren azalıyor, süren azalıyor.
elli, altmış,
Maksimum yirmi. yirmi.
kırk adımda giderim.
Durmasan yirmi.
kırk adım dedi. O zaman başlıyoruz. Başlıyoruz.
Tamam.
Başlayalım.
bir, iki, üç.
iki, üç.
bir, iki, üç,
bir, iki, üç.
dört.
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on,
on. Etti on. on.
Kaldı otuz.
on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi dokuz, otuz burası.
otuz. Etti otuz. Tamam mı? Evet, geldik kritik noktaya, kritik ana.
Evet. Evet.
Başlıyoruz.
Pizzamızı alalım mı?
Ama ben normalde kendi hesabıma göre hızlı yürüdüğüm için yirmi dedim.
Alalım hizamızı. Alalım hizamızı.
Evet.
yirmi beş
Başlayalım mı?
Evet.
on değil mi?
Hayır, otuzdan sonra.
otuz, otuzdan sonra.
otuz bir, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk.
otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz kırk.
Tam tamına kırk adımda geldik.
Bir Erzurumlu olarak tabii yapmamız kolay bir şeydi.
Normal. <laughs> Yani normalde biz Erzurumlar biraz hızlı yürüyor.
Çok normal bir şeydi.
Siz ay- ayağınızı ağır attınız.
Evet.
<laughs> O yüzden.
Buradan tatlını şöyle verelim.
Evet yani gerçekten veriyorlar. Yani biz buna şahidiz.
Evet yani
Yoldan geçiyorduk. Akşam iftarda.
Şimdi şubeden tatlını alabilirsin.
Evet şu an tatlımı almaya gidiyorum.
Buradan izleyicilerimize ne söylemek istersin? Biraz şöyle geri kadrajı alalım.
Valla
hani yarışma güzeldi. Katılmalarını öneririz.
Basit miydi?
Basit sorulardı.
valla çok Erzurumlu olmayana basit değil gerçekçi.
Gerçekten basit sorulardı. Hani
Yani
Erzurum'la alakalı çok soru sormadım bir kere.
yok, Erzurum'la alakası yok.
Bir tane Erzurum'la alakalı bir soru vardı.
Sadece yani aniden böyle durduk yerde soru sorduğu zaman biraz insanın kafası biraz buna şeye giriyor.
evet.
O yüzden çabuk.
O zaman devam ediyoruz.
Selamünaleyküm. Abican biz yarışmayı kazandık. Senden tatlımızı istiyoruz.
Aynen.
Akşama afiyet bal şeker olarak yiyeceğiz abi. Çok teşekkür ettik. Ellerin kolların sağlık, afiyet güzel olsun. Eyvallah abicim. Evet.
O zaman bir son bir sorumuz var.
Tatlımızı aldık.
Tabii buyurun.
Sizce tatlı nerede yenmeli?
Tatlı Erzurum'da caddenin ortasında yenmeli.
Nereden yenmeli?
Mesela tatlı olarak
Erzurum'dan yenmeli. Ökkeş Usta'dan tabii ki de. Ökkeş Usta tatlıların hepsini çok güzel yapıyor. Yani tat olarak bana göre Ökkeş Usta bir numaradır. Evet, Ökkeş Usta Erzurum'un en birinci tatlıcılarından biridir. Kendim kendim olarak söylüyorum.
tavsiye ediyoruz. Erzurum'a gelirseniz
Erzurum'a gelirseniz Ökkeş
yemeden gitmeyin.
O zaman şöyle bir el sallayalım. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Hoşçakalın. Merhabalar arkadaşlar. İsminizi öğrenebilir miyim?
Berke. Enes.
Şimdi beşte beş programındayız. Ramazan dolayısıyla ödüllü güzel bir yarışmamız var şu an. İlk sorumuza başlıyorum o zaman.
E harfiyle başlayan beş adet şehir. on beş saniyeniz var.
Erzurum, Erzincan, Edirne, e,
Erzurum, E- Elazığ, Elazığ, ee,
Etti dört. Bir tane kaldı.
Eskişehir.
Eskişehir.
beş. Tamamdır. İkinci sorumuz.
Buyurun.
B harfiyle başlayan hayvan ismi. beş tane.
Balık,
Bukalemun, ee, Balina. Ee, haydi ya. <laughs> Ne vardı ki?
Pas diyebilirsiniz.
Pas.
Pas.
Tamam.
Pas yapalım. B ile ilgili
Ee, o zaman diğer soruya geçelim. Hemen hemen diğer soruya geçiyorum. B harfiyle başlayan beş kadın ismi.
<laughs> Buket.
Buse, Büşra, e, Bilnur, Bilnur, e, Bur, Burçu,
Kameraya bakalım ama.
Burcu.
Buket.
Etti beş. Geldik dördüncü sorumuza. Ökkeş Usta'nın Erzurum'da tahmini kaç şubesi var?
Dört bence.
Tahmini olarak ben sekiz diyorum. sekiz tane vardır.
İki katı. Tamam, ben de altıya çıkayım.
Yaklaştınız. Tamam, bunu da kabul ediyoruz. beş şubesi var.
Evet.
Dört.
Son sorumuz. Geldik son soruya. Buradan Ökkeş Usta'ya tahmini kaç adımda gidersin? Şöyle buraya. Tahmini kaç adımda gidersin?
Tahmini olarak otuz beş adım olabilir.
Ben kırk diyorum.
otuz beş, sen? Sen de kırk diyorsun. O zaman bir başlayalım.
Buyurun bakalım.
Yollar sizin, şöyle buyurun.
Şöyle.
Başlıyoruz. Bir dakika. iki, bir, başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Araba yok.
Tamam. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz.
otuza geldik.
otuza geldik. Çok kısa bir mesafe.
Evet.
O zaman otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz ve kırk.
kırk. Evet.
kırkta kırk yaptı.
Çak. <laughs> kırk
Kazandınız. Şöyle. Şimdi Erzurum'da tatlı nerede yenir?
ÖKKEŞ Usta denir tabii ki.
<laughs> Tabii ki.
ÖKKEŞ Usta'dan başka tatlıcı tanımıyorum. <laughs> Biraz reklamını yapalım.
O zaman şöyle ödülünüzü de verelim. Kesinlikle kandırmacamız yok. Şu an içeriden şubenizi şubeden alabilirsiniz.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz.
Buradan izleyicilerimize ne söylemek istersiniz?
Ee, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoları beğenin. Hoşça kalın.
Hayırlı Ramazanlar.
Güle güle.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Görüşürüz.